Bu güzel kış ayını değerlendirmenin en güzel yolu temizliktir arkadaşlar. Ostim Sanayi Bölgesi'nde kesilen 3 günlük elektrik kesintisiyle beraber gençleri buraya getirdik. Gençler şu anda temizlik yapıyor burada. Aşağıda bir iki tane G'miz var. Onlar şeffaf olacak. Bitti, bitti, bitiyor, bitiyordu. Arazi Serdar ve Ertuğrul hiçbir iş yapmadığı için iş yerinde ellerini sıcak soğudan soğuk suya, soğuk sudan da sıcak suya sokmadıkları için hiçbir şey yaramıyorlar. Masasını kahvaltı yaparlar, masalarını silmezler.
İşe yaramıyoruz abi.
Bu işler böyle işte. Mustafa Baranlı vay vay vay.
Buralara gelmek hiç kolay olmaz Can Polat.
Zonguldak'ın.
Kaynatma kuzen. Sinan görüyorsun değil mi?
Ne diyeyim abi şey
Ben de bir şey demiyorum. Gerçekten iğrenç bir görüntüyle sabah karşılaştık.
Gerçekten iğrenç bir hayat.
Neyse şimdi gidin. Şu Ford Ranger nerede? Evet, Serdar satıyor. 850 verdiler, vermedi, 900 istiyor. 900 zorluyor, zorluyor, zorluyordu.
Yeni araç ne olacak peki satınca?
McLaren.
Ben böyle bir şey deyince bana kızıyorlar. <laughs> Nasip diyorum.
Bana ne diyor biliyor musun? 3 arabası olmayan yanıma yaklaşmasın abi diyor. Ertuğrul, senin kaç araban var?
Oo, ben yorumlarda şimdi Serdar abi
Nasıl? Sen niye konuşuyorsun Musa hemen? Ne gaza geliyorsun?
yorumlarda ilgili bekliyor abi.
Senin araban da orada yatıyor, bilmiyorsun.
Benim arabam yok abi.
Bu çocuğun arabası niye yaptırmıyorsunuz?
Yapıyoruz.
Geçen ne yapmış biliyor musun?
Bir tane Fiat Maria'mız var, Station Wagon.
Aynen. 2000 motor İtalyan.
2000 motor, İtalyan.
Onu yapacak sponsor bir arkadaş arıyoruz. Video çekim yapalım.
Sponsor değil, parasıyla arıyoruz, yine bulamıyoruz. Genç bir öğrenci kardeşimiz var. BMW'ye biniyor ama kışlık lastiği yok. Babası gezmesin diye kışlık lastik almamış. Gezmiyor. Şu anda oradan buraya bakıyor. Gel istersen kameralara da seni gösterelim. Teşekkür ederim, almayayım diyor. O orada kalacak. Onu şeffaf yapacağız. Sözü size bırakıyorum. Serdar Bey, takla atmadan gelin, olur mu?
Gidiyoruz, bir gidelim bakalım. Yok ya, bir şey olmaz.
Yani
I know my destiny. I know my destiny.
Musa'cığım, Ostim'de elektrik yok.
Evet.
Beni buralara getirdiler. Sonra video çekelim dediler.
Evet.
Nereden geldik biz buraya? Biz Ostim'imizde mutluyduk.
Buralar aksiyonlu.
Buralar harbiden aksiyonluymuş. Bak şimdi Serdar geliyor. Evet, Serdar.
Yarışmacımız Serdar geliyor.
Yarışmacımız Serdar geliyor. Arazi Serdar. Kayboldu herhalde, arka tarafa uçtu. <laughs> Vallahi yok. Telefon da çalmadı. Serdar arıyor. Ne? Kaydırdın mı? Serdar!
Hadi abi.
Serdar! Kurban olayım! Bugün
Biz de sen gittin sandık abi, arkaya düştün işte.
Oğlum orası daha güzel lan.
bir tepki yaptım, anlatamam sana.
Vallahi.
Sana bir şey oldu zannettim.
Hadi binin.
Sana bir şey oldu zannettim.
Bakın şu an bilmediğimiz yollardan gidiyoruz farkındaysanız.
Gidelim mi?
Hadi gidelim.
Musa, gözlerim kanıyor şu anda biliyor musun? Paket geldi. Paketi gönderen adam da geldi. Çok enteresan.
Ne abi?
Yalıboy bana parfüm almış. Sevgili Lanette Bey inşallah bunu görür. Gördüğün gibi. Memo.
Memo.
He. O sülalecek Memo sıkardı zaten. Adilcan, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün özel mi geldin? Hem kendin geldin hem parfümün geldi.
Vallahi parfümün geldi.
Memo.
Evet, Memo.
Siz sülalecek Memo sıkıyorduk.
Biz Memo sıkmadan uyuyamıyoruz, uyanamıyoruz.
Biz de Arap sabunu sıkıyorduk çocukluğumuzdan beri. Serdar'ın sayesinde bize de bir parfüm geldi. Geçen Serdar hediye almıştı. Biz de dedik ki eşekte Yasin ya dedik. Bize de bir parfüm yollarsın dedik. Kesene bereket kardeşim.
Güzel günlerdesin.
Bunu hiç sıkmayacağım, hep saklayacağım.
He?
Hepsi <laughs> öyle olur ya.
Kutusuyla.
Bunu hiç kullanmayacağım. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Elimdeki Yalıboy ilk defa bize araba yaptırıyor.
Yalıboy'un arabası geldi. Hayatında ilk defa.
Evet, tavanını parlak siyah yaptırıyor. Sevgili Tanzer onun araçlarını yaptığı için geri kalandan ufak tefek şeyler olursa biz yapıyoruz. Çünkü o kadar fazla araba değiştiriyor ki bize de Allah'a çok şükür sıra geldi. Şimdi G'miz vardı iki tane. Onları şeffaf kapladık. Bir tane dördümüz vardı. Onun gerisini kapladık. Çünkü arkadaş bizi dinlemedi. Sürtünmeye ve falan çizmeye başlayınca. Bir tane Mustang'imiz var. Şerit çekiyoruz. Bir Range Rover'ımıza basamak takacağız. Bugün günlerden Perşembe. Sevgili Serdar'ın annesi vefat etti. Başı sağ olsun, mekanı cennet olsun. O kendisi yok şu anda. Onun da böyle güzel bir en başta bir video çekmiştik herhalde pazartesi. Son videomuz güzel izlendi. Çok fazla arkadaşımız neden kira, neden kira, neden kiraya bu kadar para harcadın abi demişler. Çünkü ben de en başında da söylemiştim. Bazı yerleri Musa kesmiş. Aldığımız nefesin yarısı ölüm, yarısı da hayat arkadaşlar. Yaşamla ikisinin arasında gidip geldiğimiz için, dünyada kiracı olduğumuz için çok önemli değil. Yani bana ait olmayan bir şey evet ama ben zaten hiçbir şeyin sahibi değilim. Siz de hiçbir şeyin sahibi değilsiniz. Sadece hayat mücadelesi verdiğimiz, kendimizi kandırdığımız bir dünyada yaşıyoruz. Düşünsene Musa, öleceğini bile bile yaşıyorsun. Bunu bilen tek canlı kim? İnsan. Yani.
O yüzden çok fazla kendini kasma. Biraz önce Ertuğrul'a bağırıyorum, çağırıyorum. Öleceğiz patroncum, çok kendini kasma diyor. Relax. Neyse Musa, bizim şu anda Ostim kapalı. Organize sanayi bölgesinde elektrik olmadığı için 3 gün kapalıyız. Bu marabalar buraya geldi. Gördüğün gibi çalışıyormuş numarası yapıyor şu anda. Aşağı ana baba günü, Uygar var falan. Git kaynat, ayaklarına sağlık. Bize de değişik oldu, güzel oldu.
Tamam.
Oktay abin gibi ATV'ye gitti. Adican silahtan geldi. Takır tukur Engin abi de sıktı geldi. Ben de hala spora başlayamadım.
Engin hocamız da buyurun geldi.
Bilmiyorum. Engin abicimiz de geldi.
Engin Hoca.
Engin abi patlat abi. Patlat abi.
<laughs> Engin abi hoş geldin. Hoş gördük. Abi aman. <laughs> Yusuf abi kolay gelsin.
Sağ ol bebeğim.
Ne haber?
Aynı bebeğim, senden ne haber?
Kolay gelsin. Demiş miydim?
Demiştin oğlum, dedim ya lan.
Kolay gelsin abi.
Sağ ol canım.
Ne yapıyorsun?
O makine ne öyle?
Aynı kuzen, sen ne yapıyorsun?
Kamerayı görünce bir telefonu cebine koydun.
Yok. Sen Yusuf abi 10 kere tutarken telefon gene elimdeydi yani.
L. İşim bitti telefonla yani. O yüzden koydum.
Neden bu kadar kalabalık sence?
Ostim mi Beytepe mi?
Ekmek nerede biz orada kuzen.
Hadi doğruyu söyle.
Ekmek nerede biz orada.
İkisinden birinin ekmek, iki yerde de ekmek var.
Fark eden iki yerde de olmamız gereken yerde oluyoruz işte. Buradaysak burada yani. Burada ekmek olması gereken buradayız.
Bana gerçekleri söylemeni istiyorum.
Tamam o zaman hiçbiri.
Koyacağım bunu. Ostim mi Beytepe mi?
Beytepe kardeş.
Değil mi? Bak bu kadar net.
Tabii canım ya, bak ne kadar nezih, ortam güzel. Akıyoruz, kopuyoruz bazen.
Yusuf ben o zaman
Müziği açın.
Telif yeriz, yapma.
<laughs> Ha tamam o zaman.
Uygarsız Ostim var eksiz 106'ya benzer.
Ne? Ne?
Uygarsız Ostim var eksiz 106 Quicksilver'a benzer.
Yap bakayım.
Kanka 106 yapamıyorum.
Mesela bak şey yapabilirsin, su motoru. Bir saniye yapayım. Sessiz, kapıyı kapatsana o zaman. Yaklaş yaklaş, iyice yaklaş yaklaş.
Evet, Fevzi ile birlikteyiz şimdi.
<laughs> Değil mi? Manifoldlu Şabi yapayım bir de. <laughs> Manifoldlu Şahin sen yap lan.
Bana Uygar yapsın. Evet.
Bir tek oluyor oğlum.
Bu şey neydi lan? E30'larda var ya lan.
Tamam, bilenler yoruma yazsın hadi. Yap sen. Çalıştır artık. Uygar ayaklar egzoz patlarak yap.
Lan git sen al şunu. Eğlence var ya.
Evet.
Adını bilenler yoruma yazsın arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar cümleden selamlar.
Abone olmayı unutmayın.
Ben bunun adını unuttum, bilenler yoruma yazsın.
Abone olmayı unutmayın bebeğim. Abone ol, tamam mı dostum?
Merhabalar.
Ostim mi Beytepe mi?
Kuzen Ostim.
Neden?
Ostim. Orada başladık kuzen çünkü her şeye.
Peki nerede devam etmek istersin?
<laughs> Kuzen burayı keseceğiz.
Sen zaten Ostimcisin. Evin yakın. Mehmet abi sence?
Yenilikçiyim.
Yenilikçisin. Evet, kesinlikle. Gel.
Onu bunu bilmem arkadaş ben.
Engin abi bu çocuktu yoktu, biz seni tanırız biliyorsun.
Bebeliğini biliriz.
Bebeliğini biliriz.
<laughs> Bu arkadaşı.
Sen o zaman kutu kutu pense oynuyordun. Biz kutu kutu o zaman şarjör boşaltıyorduk. Ne haber? <laughs>
Bakacağız. Sahada herkesi göreceğiz.
Aynen.
Mustafa Bey'i de bekliyoruz.
Onun
Tamamdır abi.
Kulübün içine.
aldığı özel eğitimi ben alsam var ya komando olurum ben özel harekat.
Sana da vereceğiz. Sana da vereceğiz.
Ben askerde bir iki attım.
Bu askerde bir iki atanlar bitmiyor kardeşim.
Biliyorsun senin abi.
Bitmiyor. Askerde komandoydum, paşa korumasıydım. Bitmediniz diyor ya, bitmediniz.
Abi iyi de askerlik yapan yok ki.
Lan herkes korumalık yapmış, herkes komandoymuş ya.
Sor askerlik hatıranı söyle.
Komando.
Ne?
He 30 gün.
Paşa koruması.
Yok.
29 gün, 28 gün he?
Ben orada bir hiçtim.
Bankada yapanlar var, bazı arkadaşlar da bankada yapmış.
İki doğum günü, iki yılbaşı, üç bayram gördüm ben.
Ya 24 ay, 18 ay.
Hey yavrum hey.
Sen kaç ay yattın abi?
Onu sormasak iyi olur. <laughs> 6 ay kısa dönem canım. Askerde sınava giriyorsun. Hepsini yazdım. Komando, Güneydoğu, uzun dönem bilmem ne. Bir de şınav çekiyorum, böyle duruyorum, koşuyorum komutanın önünde, emret komutanı falan diyorum. Ha bana kısa dönem yazdılar ya. Nerede gizlenen var böyle beni yazmasınlar, onları teğmen yazdılar abi. Bu enteresan bir şey. Bir de İzmir'de parmak arası terlikle 6 ay askerlik yaptım ben. İncir altında.
Allah Allah.
Parmak arası.
Buraları geç, ben çok anlatırsam askerlik hikayelerimi Ali dayıya döner bizim iş. Sıkıntılı. Yarın geliyorum, atacağım bir iki.
Ne yapıyorsun lan?
Oğlum ne yapacaksın?
Parçasıyla ateş ediyor.
Oğlum kafayı buraya getireceksin.
Evet kafayı kalpten vuracağım belki kırmızıda.
Ha kırmızıdan vur, tamam.
Bana bıraksana.
Özür dilerim kardeşim, tamam. Bak. Aferin, devam.
Al.
Bravo, devam. Oba, bravo. Oba. Oba, devam. Aferin.
Musa benimkini montajda oraya gitsin.
Hızlı aç. Devam, devam. Evet, devam. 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 Oba. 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 Devam.
Ne dedi de çok atarım.
Bitti. Bravo. Adam gel. Hızlı, hızlı da bile buna grupman diyoruz. Buna hemen Mustafa'yı kamçılıyorsun, kağıt getir.
Bokunu.
Ama bana öncekinde öğretmişti. Ben Hakan'la bir daha gelmiştim.
Bak. Adam. Bak bak bak.
Yalana gerek yok.
Gel.
Bana öncekinde öğretti.
Gel babacığım. Gel, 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 gel. Bekle beni. Gel, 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 gel. Bekle. Çık, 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 çık. Girdi. Gel. Gel. Gel, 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 gel. Gel, gel, git.
Hadi hayırlı işler. <laughs> Evet Musa'cığım, bir haftanın daha sonuna geldik. Yarın cumartesi arkadaşlar. Muhtemelen çok fazla farklı bir içerik olmadığı için bu hafta sizlere böyle bitirelim dedik. Şeffaflarla bir haftaydı. Bitirdik. Bir şeffafı söktük. Yeniden bir şeffaf yaptık. Şerit çektik. Afyon'dan abilerimiz geldi. Ata plaka bu aralar bayağı bir hoş geldiniz bu arada. Neydi Instagram'ı söyle bakalım.
Ata.düzen.
Vallahi ezberlemişsin ha.
Evet abi.
Hayırlı olsun. Güle güle kullanın abicim. Bize sağ olun.
Çok memnun oldum. Çok sağ olun.
Onun haricinde bir tane nostaljik arabamız vardı. Derisi falan boyandı. Aşağıda bir Range Rover var. Basamak takıldı. Şeffaf kaplandı. Bir de aşağı inelim. Bu hafta kalabalık.
Aşağı kalabalık.
Biraz iki kaynatalım. Videoyu öyle bitirelim değil mi? Şimdi bir Ford Ranger aldık. Bu görmüş olduğunuz Ranger bir hafta sonra aynı Arazi Serdar'ın arabasına benzeyecek muhtemelen. Birçok yeri siyah kaplanıp jantları değişip aksesuarları takıldıktan sonra tamamıyla başka bir hal alacak. Ufuk falan buradaydı bu hafta. Ostim'de elektriğimiz olmadığı için Burak her zamanki gibi kamera arkasında arazi. Kaçamıyorsun. Bakıyoruz şimdi. Dikkat! Patroncum, şimdi bu arkadaşlar burada ne yapıyor derseniz arkadaşlar, kendi aralarında cam film eğitimi alıyorlar. Bu Ege'yi şeffaf kaplıyorlar. Farlarını kapladılar. Kabudunu yaptılar. Muhtemelen üstünde var. Cam filmi çekiyorlar. Araç kaplıyorlar. Nasılsın, iyisin?
İyiyim abi.
Bu arkadaşımız Azerbaycan'dan bize emanet. Eğitiyoruz. Uygar'cığım, bu konular sende.
Yarın içtima var. 9-10 geçe yarın. Sen hiç canını sıkma patroncuğum.
Uygar da kendiliğinden bir havalara girdi.
Uygar akıyor.
Kırdığın döktüğün arabalardan var ya yol olur Uygar.
Patroncuğum. İş kazası.
İş kazası.
Eğitim de hayat.
Eğitim zayiatı vurduldu gitti.
Evet.
Sevgili Utku abinin arabasını da bitirdik. Basamakları takıldı. Şeffafını bitirdik arkadaşlar. Gençler şimdi toplayacak, derleyecek. Muhtemelen yarın sabahtan ararız. Hemen erkenden veririz. Yeni bir BMW gelecek. Onu kaplayacağız. İşte böyle güzel, bereketli bir haftayı daha geride bıraktık. İyisiyle kötüsüyle bir şekilde hayat devam ederken sizlerle de ufak da olsa güzel şeyler paylaştığımıza inanıyoruz arkadaşlar. Bir atış poligonuna gittik. Yıllar yıllar sonrasında elime silah alıp biraz sıkmaya çalıştım ama kendimi biraz kastım, sıktım. Musa ile Arazi Serdar da geldi benimle. Onlar benden önce birkaç gitmiş antrenmanlardı. Ne bileyim ya, böyle herhalde biraz daha üstüne düşmek gerekiyor. Kendime bir Instagram sayfası açmayı düşünüyorum. O sonuçta geldi ama hala açmadım. Spora ufaktan başladım. Böyle gidiyor. Güzel şekilde bir haftayı sonlandırdığım için mutluyum. İnşallah yarın cumartesi herkes haftalığını, harçlığını alır. Her şeyi öderiz. Allah'ım hiç kimseyi utandırmasın, boynunu bükmesin, el ayağı düşürmesin, gördüğünden geri koymasın. Sağlık, sıhhat, huzur, afiyet versin. İnşallah güzel şekilde devam ederiz. Yine yeniden bir haftayı sonlandırırız inşallah sizlerle beraber arkadaşlar. Musa, kapıya doğru gidiyorsun. Hadi bundan sonra bitiyorum hadi. Hadi iyisin. Sizleri seviyoruz.